Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere çok lezzetli fırında patates köfte tarifi vereceğim. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle patateslerimizi soyup temiz bir şekilde yıkayıp ve kurulayalım. Daha sonra yuvarlak dilimler halinde keselim. Arkadaşlar çok kalın veya çok ince kesmeyin. Şöyle bu kalınlıkta olması gerekiyor. Şimdi ben bütün patateslerimi bu kalınlıkta dilimleyeceğim. Evet arkadaşlar, patateslerimi yuvarlak olacak şekilde güzelce dilimledim. Şimdi genişçe bir tavamın içerisine ayçiçek yağımı koydum. Arkadaşlar tavanızın büyüklüğünden küçüklüğüne yağını kendiniz ayarlayın. Ve şimdi dilimlemiş olduğum patateslerimi kızmış olan yağımın içerisine diziyorum. Evet, patateslerimi güzelce dizdim. Şimdi güzel bir şekilde arkalı önlü pembeleşip kızarana dek güzelce kızartacağım. Evet arkadaşlar, patateslerim böyle hafiften pembeleşmeye başladılar. Arkalı önlü hafiften böyle kızartıyorum. Şimdi kızartmış olduğumu başka bir kabın içerisine alıyorum. Şöyle hemen tekrardan göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar kızartmamız yeterli olacaktır. Hemen bütün patateslerimi kızartıp kabımın içerisine alacağım. Son patateslerimi de güzelce kızarttım. Buradaki kabıma alıyorum. Hepsini şimdi alacağım ve hemen köftesini hazırlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, patateslerimi kızarttım. Şimdi şöyle kenara alıyorum. Arkadaşlar patateslerinizi kızartınca yemeğiniz daha da lezzetli olur. Eğer kızartmak istemezseniz başka kızartılmamış da videom var YouTube kanalımda. Oradan ona da bakabilirsiniz. Şimdi yoğurma kabımı yanıma aldım. İçerisine 300 gram kıymamı alıyorum. Ve içerisine bir adet orta boy soğanım vardı. Onu rendelin büyük yerinden rendeledim. Arkadaşlar çok minik olacak şekilde doğrayabilirsiniz de. Ama rendeleyince daha güzel oluyor köftelerde. Ve bir tutam da maydanozum vardı. Temiz yıkadıktan sonra ince ince kıydım. Onu da içerisine döküyorum. Burada da yarım orta boy çay bardağı galeta unum var. Galeta unumu da içerisine döküyorum. Galeta unu yerine 2 dilim ekmek, bayat ekmek içi de katabilirsiniz arkadaşlar. Ve baharatlarımız. Burada 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tatlı toz biber, yarım tatlı kaşığı kimyonum, yarım tatlı kaşığı da karabiberim, 1 tatlı kaşığı da tuzum var. Onları da içerisine katıyorum. Şimdi bu malzemelerimi güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Evet, köftemi güzelce birbirini tutana dek yoğurdum. Şimdi arkadaşlar küçük küçük parçalara ayıracağım. Böyle ceviz kadar bir parça alıyorum. Şu şekilde hemen yuvarlayıp böyle yassılaştırıyorum. Ve daha sonra şuradaki kabımın içerisine alıyorum. Bütün harcımı bu şekilde yapıp buradaki kabımın içerisine alacağım. Köftelerime şekil verdim arkadaşlar. Bitti. Şimdi hemen tepsimize dizme zamanı. Şöyle bir tane patatesimi alıyorum. Ve hazırlamış olduğum köftemi de bu şekilde üzerine koyuyorum.
Ve tekrar bir patates alarak bu şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde üzerini kapatıyorum. Ve şu şekilde tepsimin içerisine diziyorum. Şimdi ben bütün köftelerimi, patateslerimi dizip tepsime dizeceğim. Evet arkadaşlar, köfte ve patateslerimi çok güzel bir şekilde dizdim. Tepsimi doldurdum. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Burada sadece 2 tane köftem kaldı. Bunları da böyle aralarına gelecek şekilde koyabilirsiniz. Sizlerde kalırsa eğer. Şöyle koydum, o orada pişer zaten. Evet, şimdi de yemeğimizin sosunu hazırlayacağım. Arkadaşlar şöyle kabımızın içerisine bir yemek kaşığı dolusu biber domates salçasını alalım. Ve içerisine en küçük kahve fincanlarıyla böyle çeyrek olacak şekilde ayçiçek yağımızı dökelim. Zaten patateslerimiz yağda kızardığı için arkadaşlar çok fazla yağ katmayın. Kıymamız da yağlı oluyor genellikle. Dilerseniz hiç katmayabilirsiniz de ama böyle daha da lezzetli oluyor. Şimdi tuzunu katacağım. Köftemizde tuz vardı zaten. Sosumuza da salçamızın tuz oranına göre kendiniz ayarlayın. Ben şöyle 1,5 çay, ama patateslerimizde tuz yok. 2 çay kaşığı atalım. Tuzumu attım. Şimdi içerisine kaynamış su katacağım. Böyle 200 milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı kaynamış suyumu kattım. Şimdi bu salçam eriyene dek güzelce karıştıracağım. Arkadaşlar sesimden dolayı kusuruma bakmayın. Sıralar bayağı bir rahatsızlandım. Evet, salçamız çözülene dek güzelce karıştıralım. Şu anda sosum hazır. Şimdi bu sosumu arkadaşlar patateslerimin üzerine gelecek şekilde hepsini gezdireceğim. Evet, bütün sosumu patateslerimin üzerine gelecek şekilde gezdirdim. Şimdi yemeğimi fırına atacağım. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırına atacağım. Fırında güzelce köftelerimiz pişene dek bekleteceğiz. Daha sonra da çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar borcam olduğu için en alt tabanına atın fırınınızın. Evet arkadaşlar, köfte ve patateslerim şu anda pişti. Fırından çıkartıyorum. Aman da mis gibi olmuşlar. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar benim fırınımda 40 dakikada çok güzel bir şekilde piştiler. Siz de kontrollü olarak pişirin. Gerçekten de denemeye değer bir lezzet. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.